Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir League of the Angels Chaos videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda kasılmaya devam ediyoruz. Kamuflajlar kırmızıya döndü. Bazı şeyler öğrendim. Güzel şeyler öğrendim. Bayağı bir şeyler çıkacak zamanla. Şimdi hemen otomatiğimizi alalım. Belleğe gir demiş. Şimdi oyunda bir takım şeyler açıldı arkadaşlar. Mesela müzayede açıldı. Biliyorsunuz her oyundaki olduğu gibi satış müzayedeleri. Şöyle ticarethaneye girdiğimiz zaman karakter ekipmanları, silah diyelim mesela. Burada işte 10 altın. Tümü dediğimiz zaman 3. kademe mesela. Yani çeşit çeşit itemler açıldı. Mesela bizim şöyle dükkanımıza bir girelim. Yok bu değil. Envantere gireceğiz. Heh. Bakın şimdi burada şu anda kırmızı, lan gene gitti. Kırmızı kamuflajlara döndük. Diyeceksiniz ki bu nasıl oldu veya neler değişiyor. Şimdi bakın şunlar var. Melek diyelim. Bu melek ayrı. Burada ayrı. Şimdi tam olarak hazine bunlar ayrı. Karakter. Bu da değil. Allah Allah, dur bakayım. Heh. İşte ilahi ekipmanlar arkadaşlar. Şimdi bakın şu anda üzerimizdeki ekipman kırmızı. Bak başlangıçta buydu. Sonrasında bu. Şimdi bu kademeyi fullleyince beyaza geçiş yapacağız. Etkinleştirmek için de bazı görevler yapmamız lazım. Bonus boss'u demiş. Bonus boss'u şu anda mevcut değil. Şuna bir git diyelim. Burada da şu anda gidemiyoruz. Bazı boss'lar açıldı mesela. Dünya boss'ları var şu anda. Kesilmeye müsait. Kademe kademe. Şu an mesela biz bunları kesmeye müsait değiliz. Bakın burada çeşit çeşit bosslar var. Biz mesela bunları kesebiliriz. Dördüncü kademe boss var. Bu şu anda kesilebilirmiş. Bakalım. Şöyle bir hemen gidelim. Aa, kesiyorlar. Ne yazık ki çıkalım şimdi. Şimdiki şuradan görevimizi yapmaya devam edelim. Evet, Melek Vahi birinci bölüm boss demiş. Belleğe gir diyelim. Hı. Şimdi görevimizi yapmaya devam edelim. Bakın zindan ilerlemesi. Burada çeşitli görevler var. Gene kendisi yönlendiriyor. Onun haricinde bu şekilde kutsal artifikatlar var. Bakın bunlar Dragonstorm'dan beni takip edenler varsa bilebilir. Yan tarafında gezen aslında ekstra vuruş yapıyor bunlar. Ekstra güç yani. Şimdi bu tarz oyunlarda kademe kademe zaten güçler var. Her şeyinizi geliştirmeniz lazım. Ne oldu? SSS demiş. Çık yapalım.
Evet, şu anda tamamlandı. Şimdi şuna bir tekrardan bir tıklayalım. Şuradan bir bonus demiş. Çevrimiçi ödülümüzü alalım. Silah ekipman gelişmeleri yapıyoruz zaten. Bu şu anda lazım değil. Devam edelim. Belleğe gir diyelim. Zaten görevlere yönlendiriyor kendi. Şuradan işte bunu al diyeceğiz. Oyun efekt olarak istenilen keyfi veriyor. Bu konuda sözüm net yani gerçekten. Evet arkadaşlar, hemen dövmeye geldik. İttifaka da girdik bu arada. Aleykümselam diyelim kardeşimize. Evet, görev gene bitti. Belki seviyemiz biraz yüksek olduğu için çabuk tamamlayabiliyoruz. Devam edelim. Kendi görevleri üzerinden gittiğimiz zaman zaten istenilen itemler elde edilebiliyor. Mesela büyük hediye demiş. Melek indirimi. Yok, bu oyunda para harcamaya ittiriyor sizi. Gerek yok. Binek demiş. Kanatlar. Bunlar hep ücretli şeyler. Yok, bunlar görevler. Bu seviyeler atladıkça elimize gelecek olanlar. Güzel ama yani eğer bu tarz ödülleri sürekli rahat bir şekilde veriyorsa tümünü ekle diyelim bakalım. Yükselt diyelim. Ha, item yükseltme de açıldı. Bak güzel. Şimdi bir bakalım dükkana. Yok, bununla işimiz yok. Müzayede gene aynı yere gidiyor. Bazı şeyler hep aynı yere gidiyor. Neyse, önemli değil. Meyvamızı da yiyelim. Meyve de varmış. Hah, yeni bir tane daha açıldı bak. Ejder Dili Kodeksi demiş. Bunların her birinin açılması zaten bize gücümüze güç katıyor arkadaşlar. Elmaslarımızı da toplamaya devam edelim. Bunu kapatalım. Şuradan gene elmasımızı alalım. 2 milyon 600. Çok bayağı elmas var da bu elmasları nerede, nasıl, ne şekillerde kullanacağız? Daha onları çözemediğim için boşa şey etmek istemiyorum. Ha, yardım. Şimdilik Evet, yeni silahımızı da aldık. Bakın 3. kademe. Şurada kalan itemleri dönüştürebiliyoruz arkadaşlar. Gereksizleri. Zaten burada kademe kademe ayrılmış. Devam edelim. Belleğe gir diyelim. Görev yaptıkça zaten itemler geliyor. Sürekli sizi görevlere yönlendiriyor. En azından hep ok işaretleriyle otomatik bir şekilde kesebiliyorsunuz. Skill'leri şöyle manuel diyelim. Şuradan yetenekler diyelim. Daha bu kağıtları bulamadık. Yetersiz nesne diyor. Herhangi bir ittifakımız da var şu anda. 35 saniye içinde odadan çıkacağız bunu kesemezsek. Koruyucumuz da yanımızda. Güzel, çıktık. 3S aldık hemen. 113 seviye olduğumuzda mücadeleye girebilirmişiz arkadaşlar. Evet, şu anda geçişimiz sağlandı. Seviye 114 oldu. Devam. Belleğe gir. Her yani bellek dediği şey olması lazım. Hikaye olması lazım. Yani sabit ilerleme modunda. Tabi daha bunun PvP'si nasıl, bunları bilmek lazım. Aleykümselam dostlar diyelim. Gönderelim. Ha, bunun da 120 seviye sınırı varmış. Şu anda 90K SG'miz var. Tabi bu sıralama konusunda ne alemde onu bilemeyiz. Sunucu açılış sıralaması demiş. Bakın burada bazı ödüller var. Devam edelim. Görevi tamamladık. Memory diye. Tamamladık. Güzel. Meleği etkinleştir. Evet, yeni meleğimiz geldi arkadaşlar. Onaylıyoruz. Hemen geliştiriyoruz. Zaten biriktirmişiz fazlasıyla. Şunu da alalım bu arada. Hemen meleğimizi geliştirmeye devam edelim. İlk meleğimizi almış olduk. İyi, bu şekilde basılı tutunca ilerletiyor. Güzel. Şimdi çıkalım görevden, devam.
Şunu da alalım. Şimdi bazı altın görevleri de var. Bunları tamamladığınız zaman size oyun içi altınlar da veriyor. Şu anda meleğimiz hazır. Bastığımız zaman kullanabileceğiz. Onu da merakla, yeni özellik açılmış. Şimdilik. Evet. Yetenek olarak devam edelim. Biz görevimizi yapalım. Yorma kendini. Yorma kendini. Burada tamam. Şurada bir kanat var. Şimdi git demiş etkinlik geri sayımı için. Hemen alalım. Geri sayım için 0 gün 8 saat var. Tabi ücretli ne yazık ki bazı şeyler ama bu paraları harcamadan elimizden geldiğince yapacağız bir şeyler. Devam. Şu anda boss kesiyoruz. Medusa. Bunu da kendi kendine yapıyor herhalde. Bunlar da alacağımız binekli veya kanatların parçaları olması lazım diye düşünüyorum. Şuradan hediye paketini alalım. 5000 elmasımızı. Oyunda ciddi bir elmas yoğunluğu var, yani yığını var. Geliyor yani bir şekilde. Evet, 3. kademe elbisemiz de geldi. Şöyle bir dükkana bakalım. Önce dükkanda işimiz yok. Müzayede de işimiz yok. Melek'te bir elmasımız var. Alalım. Çıktı. Üretime geçelim. 2 tane gelmiş. Silahımıza basalım. Hazineye gelelim. Güzel. Yeni yeni rozetler gelmeye devam ediyor. Evet, zindan görevleri de açıldı arkadaşlar. Şu anda zindana da giriş yapabiliyoruz. Bonus ödül alabilmek için 3S yapmamız lazımmış. Of, güzel. Gerçekten şeyin meleğin etkinliği tatmin ediyor. Bunları alabiliyor muyuz? Bunu ücretsiz alabilmek için 3 nesne satın al demiş. Her şey para mı ya? Parasız oynayın arkadaşlar.
Mistik yaratık işareti demiş. Şimdi bunları bilmeden bu elmasları harcamamak lazım. Şimdi günlük bazı limitler var tabii ki de. Mesela o morlar binekleri geliştiriyor. Bak. Buradaki mor işaretler binekleri geliştiriyor. Bu neyi geliştiriyor acaba? Ruhsal yetenek demiş. Ok işaretimiz gene bizi yönlendiriyor. Zindan demiş. Bir tane daha hakkımız var şu an zindanda. Bir yeni özellik daha açıldı. İşte. Şu anda savaş alanı. Bakın gördüğünüz gibi. O bunların SG'leri yüksek. 2 milyara yakın. Sıralama ödüllerimizi alalım. Çerez ödüllerimizi alalım. Şimdi bunu yükselttikçe ödül mü alacağız? Evet. Evet. Zindana işaretliyoruz. XP bonus demiş. Satın al demişiz. Evet. X melekleri de geldi. Bunları satın almamız lazım ki fazladan XP ve fazladan hasar versin. Bu da standart. Her oyunda var zaten. Geç. Bu da XP zindanı. Girelim, XP'mizi kasalım. Oo güzel. Ares'in kudreti demiş. Elmas ilhamı. İlham basan arkadaşlar. Güzel. Mesela şu ücretli alacak olursak. Hızlı ilerleme için demiş. Birinci yükleme. 60 yükle demiş. 300 yükle. Bakın 300 yükleme yaptı. 980 yükleme yaptığınızda kıyafet geliyor falan. 300 yüklediğimizde işte her şey paraya dayalı ya gerçekten. Kalsın, ilk yüklemeye gerek yok şu an için. Durumun gidişatına göre yükleriz. İzleyicilerimiz talep ederse, yükleyin derlerse yükleriz. Tabii ki de bizim öncelikle çözmemiz gereken müzayede var arkadaşlar, biliyorsunuz. Müzayedede de bu kadar item varsa oyunda bayağı oyuncu var demek ki. Oo.
İkinci silah diyelim. Güzel. Oyun kendini oynatıyor ya. Gerçekten. Bonusumuzu da alalım. Zindan görevlerine devam. İkinci hakkımız daha var. Ve yükseltebiliyorsunuz mücadeleyi. Tekrardan alabiliyorsunuz. Önemli bilgiler bunlar. Hemen hemen her şeye değindim herhalde arkadaşlar. Gerçekten tüm konuları ele aldık gibi gözüküyor. Oo, çok fazla gelmiş gene. Hı. Sıra sıra yükseltmek her zaman daha avantajlı. Tamamdır. Başka ne var? Zindan görevlerini geç. Şuradan devam edelim. Meleğimize gelelim. Melek de yükseldi. Her şey yükseliyor ya. Hunharca. Hızlı bir şekilde, çok hızlı bir şekilde gelişiyoruz gerçekten. Ve oymalar geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hemen yükseltelim oymamızı. HP oyması da geldi. Güzel. Güzel, güzel, güzel. Günlük 14 tane hakkımız var. Alalım hadi. Seni de alalım hadi. Yok, senden bir tane alacağım. Sonsuzluk Kulesi demiş. Evet, yeni geldi tekrardan aldığımız. Başka binekler var mı acaba? Bineklerin de elbiseleri var. Tabi bunları zamanla giyecekler hepsi. Neyse bakalım. Bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videomuzu böyle sonlandıralım. Görüşmek üzere.